Arkadaşlar merhabalar. Şu anda Kadıköy'de İleri Motor'dayız. Ve Kadıköy'de İleri Motor'da yeni bir de model var. Gördüğünüz gibi yeni bir Yuki'nin ürünü var. Yuki Greta Pro. üç tekerlekli bir moped. Ön tarafı kapalı. Şöyle gösterelim. Üst tarafı da kapalı. Ama ön tarafı birazcık dar olmuş. Bunu birazcık küçültmüşler herhalde. Arka tarafın genişliği fena değil ama ön tarafı birazcık dar gibi. E, Yuki Greta Pro'yu incelemeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olurlarsa seviniriz. Ayrıca Android telefonlardan izliyorsanız hype puanı da verirseniz seviniriz. Böylelikle daha ilerilere doğru çıkma şansımız olur. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Ön tarafta böyle led lambalar var. Şöyle gösterelim led lambalar. Ortada gene mercekli bir lambası var. Şöyle hemen yakalım, daha canlı görelim. Anahtarımız arka tarafta arkadaşlar. Şöyle alalım. Anahtarımızı takalım. Sağ tarafa çevirdik. Şöyle bir ekranımızda görelim. Hazır anahtarı elimize almışız. Şarj durumunu gösteriyor. Burada kilometreyi gösteriyor. Burada hızımızı gösteriyor. Şurada farımızın yandığını gösteriyor. Şöyle farımızı bir kapatalım. Evet. Evet, farı açınca gösterge kısılıyor. Bu güzel olmuş. Bakın. Mesela gece gözümüzü almasın diye farları açtığımız zaman lambalar e, kısılırsa daha iyi olur. Gündüzde daha e, kuvvetli yanıyor. Daha güzel gösteriyor. Şu sağ sol sinyalimizi de hazır elimizdeymişken görelim arkadaşlar ekranımızda. Ekranımız dijital ekran bu arada, led ekran. Sağ sol sinyallerimiz şöyle. Kornamız bu şekilde. Burada el frenimiz var. Şu an fren ayarlı değil. Hemen şöyle park freni de mevcut. Burada bir gördüğünüz gibi e, pusulamız, aynı zamanda U S B şarjımız da var ama telefon tutucumuzu maalesef ki koymamışlar. Onun haricinde şurada iki tane de gördüğünüz gibi kumandamız var. Buradan da açıp kapatabiliriz. Ön frenimiz hidrolik disk fren. Burada ileri geri vitesimiz var. Burada üç tane hız kademesi gösteriyor ama ekranda bir hareket bereket yok arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle bu tek hızlı olabilir ya da e, bağlantısı şu an eksik olabilir. Bunlar yeni geldiği için öyle de yapılmış olabilir. Burada da sağ frenimiz gördüğünüz gibi ön frenimiz bu. Aynı zamanda hidrolik disk fren demiştik. Şöyle bir kapatalım. Aynı zamanda park freni de var. Kocaman da aynalarımız var böyle televizyon gibi arkadaşlar. Maşallah arkayı da güzel gösteriyor. Neyse şöyle kapatalım gene aldığımız gibi dursun. Burada da bir ayak frenimiz var alt tarafta. Burada sol frenimiz gene arka frenimizdi. Ee, burada da gene ayak frenimiz de aynı zamanda arka frenimiz. Ayrıca bir e, el freni koymamışlar buna. Şöyle bakalım. Evet, el freni yok. Ürün yeni olduğu için biz de çok fazla bilmiyoruz. Bunda iki bin yüz watt motor var diye yazmışlar ama motorun iki bin yüz watt olduğunu ben pek zannetmiyorum. Şöyle de bir kayış, kayış koymuşlar böyle lastik daha doğrusu. Bunu şey yapmak için. Şöyle bir kapatalım. Şöyle. Bunu da görelim. Motorumuz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçük bir motor. Yani ben bunu iki bin yüz watt yazıyor ama herhalde tork olarak iki bin yüz watt'tır. Aşağı yukarı bin watt bin beş yüz watt gücünde bir motor olduğunu ben tahmin ediyorum ama belki küçük olur, yüksek devirli olur. Belki de iki bin watt veriyor olabilir yani. Ama görünüş olarak baktığımız zaman ortalama bin wattlık motorlar gibi. İki tane reflektör var. Burada bir küçük e, genel reflektörümüz var. Şöyle gösterelim. Bunun altında da e, Plaka lambası var arkadaşlar ama şu anda bunun fişi takılı olmadığı için yanmıyor. Şu an frenlerimiz, e, el frenleri basılı olduğu için şeydeki, e, elciklerdeki bu kırmızı lambamız yanıyor. Hemen şunu da şöyle koyalım. Hatta bakın bu arkada da böyle bir bagajımız var. Bagajımızı da şöyle göstermiş olalım. Arka tarafta plastik. Bak bu plastikler biraz yumuşak olmuş. Biraz daha iyi gibi eskilere göre. Eskiler çok gevrekti. Hemen kırılabilirdi. Şu gövdesi saç. Çamurluklarımız saç. Ee, on jant, alüminyum alaşım jantlar var. Arka tarafta e, kampana frenler var. Ön tarafta disk fren var demiştik. Şu malzeme kalitesi falan normal arkadaşlar. Çok kaliteli malzeme değil. Profilleri falan ama sağlam gözüküyor. Civatalı bunlar. Birleştirmişler yani parça parça. O şekilde üstünü ve e, önünü kapatmışlar. Gayet güzel. Şuradan dijital ekranımızı kapatalım. Anahtarımızı alalım. Arka taraftaki koltuğun altındaki kocaman bagajı da bir görelim arkadaşlar. Şöyle şuradan çeviriyorsunuz. Şuradan da kaldır attığınız zaman kocaman bir bagaj ortaya çıkıyor. Yani burada e, bayağı bir çarşı, market, pazar alışveriş yaptığınız zaman koyabileceğiniz malzemelerinizi bir yer var. Burada da zaten gördüğünüz gibi şarj aletinin fotoğrafı var. Herhalde fotoğraftakinin aynısıdır. Burada da bir böyle e, kullanım kılavuzu gibi bir şey var ama servisler, mervisler işte kullanım kılavuzu, evet aynen bu şekilde bir treeporter grubu. Treeporter grubu demiş. Koltuğumuzu buradan kapatıyoruz. Kilit mekanizması da bu şekilde sağlam gözüküyor. Evet. Malzemesi dediğimiz gibi çok e, kaliteli bir malzeme değil arkadaşlar ama sonuçta bu tarz ürünlerde kullanılan genelde görüyorsunuz farklı farklı ürünler de var burada. Hepsi de var yani daha doğrusu. E, standart bir malzeme diyelim. Şu aradaki boşluk gayet güzel. Şurada da e, gördüğünüz gibi şarj yerimiz var. Burada bir anahtar yeri var gene kilit. Bununla da ön koltuğumuzu açıyoruz. Şöyle anahtarımızı alalım. Aynı anahtarla hepsini açabiliyoruz. Kontağımızı da açabiliyoruz. Şöyle açtığım zaman bunu tek elle, evet şöyle bu şekilde ön tarafta koltuğumuzun altında kocaman bir yerimiz var. Burada e, altı tane otuz iki amper e, akümüz var. Toplamda yetmiş iki amper yapıyor. Şurada da şöyle bir sigortası var arkadaşlar. Cam sigorta tarzında. Artık kaç amper bilmiyorum ama e, altmış yetmiş amper vardır. Otomatik sigorta koymamışlar. Bunu koymuşlar. Şurada da beyin var. Artı konvertör falan da hepsi de bunun içindedir. Bu şekilde yapmışlar. Aküler herhalde jel akü arkadaşlar. Şeyinde kendi sitesinde grafen akü yazıyordu ama Artık onu bilemiyorum. Şurada bir cep varmış. Şöyle bir bakalım. Cebimiz geniş, gayet güzel. Bu tarafta da var mı? Orada yok. Tek tarafta var. Bir tane bardaklık var burada da. Şöyle de bir kapak var. Bu da şurada şase numarasının olduğu yer. Yani aracın şase numarasını ararsanız arkadaşlar şuradaki öndeki kapağın altında. Ayak koyma alanı da gayet iyi, geniş. Şurada L iki E yazıyor. Bu da e, mopedimizin cinsi şeyi arkadaşlar. Yani bazıları L iki sınıfı, bazıları L altı sınıfı falan filan. bir kilowatt burada <laughs> bir kilowatt yazıyor motor. <laughs> Kendi sitesinde iki nokta bir kilowatt yazıyor. Yani iki bin yüz watt yazıyordu. bin wattmış. otuz beş kilometre hız. Maksimum üç yüz on sekiz kilometre. Bu mopedimizin kendi ağırlığı yüz yirmi kilo arkadaşlar. Ama toplam ağırlık yazdığı da e, yüklü olarak toplamda demek ki yüz seksen, yüz doksan, iki yüz kiloya yakında bir ağırlık taşıma kapasitesi var bunun. E, taşır mı? bin wattta taşır arkadaşlar düz yollarda. Rampalarda bu pillerle, jel akülerle birazcık sıkıntı çıkartabilir ama sonradan pilleri değiştirirseniz benim tavsiyem kesinlikle e, LiFePO dört akü veya lityum akü olacaktır. Jel aküler veya grafen aküler çok fazla sağlıklı değil. Grafen akülerin biraz daha sağlıklı olduğunu söylüyorlar. Biraz daha kuvvetli olduğunu söylüyorlar ama şarj süresinin de biraz daha kısa olduğunu söylüyorlar ama yani arkadaşlar eğer ki aküyü değiştirecekseniz bence direkt e, LiFePO aküyle değiştirebilirsiniz. Hatta buraya e, kırk elli amperlik bir, belki yetmiş amperlik bile LiFePO dört akü sığacaktır. yetmiş amper aküyle de bu moped yaklaşık olarak yüz kilometre civarı çok rahat bir şekilde yol yapar. Onu da söyleyeyim. Yani hem performans artacak hem menzili artacak. Artı e, kapasitesi ne kadar yüksek olursa amper olarak, yani değer olarak o kadar da uzun mesafe yapacaktır. Onun haricinde arkadaşlar söyleyeceğimiz başka moped hakkında neler var diye söylersek bunu yazlıklarda kullanabilirsiniz. Ee, özellikle ya zaten yazlıklarda bu tarz üstü kapalı mopedler var. Zaten genelde yazlık yerlerde yaşayanlar da biliyorlar. Ee, insanlar çarşıya pazara gitmek için bu tarz mopedleri kullanıyorlar. Bence de çok mantıklı. Hem fazla maliyet yok. Aslında maliyet yok deyince şöyle bir parçasına bir şey olduğu zaman maalesef ki parça fiyatlarını şimdi ben söylemesem bile arkadaşlar herkes yorumlarda yazıyor. Parça fiyatları yüksek yazıyor. Yani bu ürünleri satanlar da bunların parçasını beşte biri fiyatlara bile, onda biri fiyatlara bile satsalar kesinlikle gene kar edeceklerdir. Çünkü gerçekten bunlar plastik, bu çok basit malzemeler yani. Elcikleri falan bildiğiniz motosiklet elciği gibi ama onlara göre çok daha basit, daha kolay, e, uygun, ucuz malzeme diyelim arkadaşlar. O şekilde e, ürün. Bir dijital ekranı var, aküsü var, bir de motoru var, bir de beyni var. Yani başka bir şey yok bunlarda. Böyle bir ürün arkadaşlar. Parçası falan ucuz olursa insanlar bunları daha rahat kullanırlar. Bir de aküleri falan mesela genelde e, jel akü koyuyorlar. Jel aküler düz yerlerde işinizi görecektir. Yani sahil kesiminde yaşıyorsanız, yazlığa gittiniz, çok iniş çıkışlı rampalı yerler yoksa bu her türlü işinize yarayacaktır. Ama e, kalkıp da bunu dik rampalı yerlerde, yokuşlu yerlerde kullanacaksanız tabii ki size birazcık sıkıntı olacaktır. Ama dediğim gibi e, eğer ki bağa bahçeye gidiyorsanız ve rampalardaysa aküsü e, bozulduğu zaman daha yüksek kapasitesi e, LiFePO dört akü takarsanız çok şey, e, kullanışlı, daha kullanışlı olacaktır.
Anahtarlarımızı bir görelim arkadaşlar. Şurada gözüme takıldı. İki tane anahtarımız vardı, göstermiştik. İki tane de böyle kumandamız var. Yani aynı anda dört kişinin de işine yarayacaktır. Şurada cam sileceğimiz de var. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, zaten sileceğimiz de bu şekilde. Ön taraftaki kısmı birazcık ufak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Dar yani. Keşke biraz daha geniş olsa diyeceğim ama belki de yeterlidir. Hani bazıları dar arar. Çünkü sonuçta bunun geniş olanları da var. Bakın mesela şurada daha geniş olanı var. Üstü de kapalı, önü de kapalı. Arka tarafı kasalı. İsterseniz arkada koltuk olacak yer de var. Yani böyle farklı farklı elektrikli ürünler var. Kadıköy'de İleri Motor'da almak isteyen arkadaşlar gelirler veya telefon ederek buraya ulaşabilirler. Bu arada müşteri de geldi. Bir yandan müşterilere de bakıyoruz. Şöyle arka tarafa bir oturayım. Arka taraftan e, böyle konuşalım arkadaşlar. E, yani ürün bence fena değil. E, tabii ki bunların motor gücü çok yüksek değil arkadaşlar. bin watt yeterli gelmeyebilir diye düşünebilir insanlar ama tabii eğer ki yaşadığınız yerlerde çok fazla rampa yoksa düz yollarda bunlar kesinlikle işinizi görecektir. bin watt her türlü işinizi görür ama çok fazla dik yokuşlar falan olursa bin watt aküsü azaldıktan sonra sizi biraz zorlayabilir. Dediğimiz gibi LiPo dört aküye de geçerseniz kesinlikle işinizi görecektir. Onun haricinde e, ustaların da işine yarar bu. Bağa bostana giden arkadaşlar da bunu kullanabilirler. Tabii her yerde bağ, bostan, tarla rampada yukarıda değildir. Yani bazı yerlerde de düz yerdedir. O şekilde rahatlıkla gidebilirsiniz. Hatta şimdi bunların üstüne güneş paneli olanlar da artık yavaş yavaş çıkıyor. İsteyenler bunların üstüne güneş paneli koyuyor. Mesela diyelim ki bağa gittiniz, bostana gittiniz ama gittiğiniz yerde aracınızı şarj etme, daha doğrusu mopedinizi şarj etme şansınız yok. Ne yaparsınız? Bunun üstüne iki tane güneş paneli koyarsanız e, çok rahat bir şekilde sizin günlük otuz kilometre civarı bir menzil kazandıracaktır. O da her türlü işinizi görebilir yani. Evet arkadaşlar. Bunun haricinde gene e, merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara yazarsanız. Bu yeni bir ürün, onu da söyleyelim. E, tabii ki kullanmadığımız için çok fazla bilmiyoruz ama sonuçta aynı tarz ürünler çok. Onun için de yani çoğunu aynı tarz ürünleri kullandığımız için hemen hemen aynı arkadaşlar. Yani çok fazla sıkıntı çıkartmaz. Çok fazla arıza çıkartmaz. Bunların şarjını yaparken onu da belirtelim biz gene. Şarjını yaparken şarjına biraz dikkat etmek lazım. Çünkü e, genelde şarjdan dolayı insanlar sıkıntı yaşıyorlar. Yani aküyü şarj ederken maalesef ki bozuyor arkadaşlar. Bazı bayiler diyor ki bunu takın diyor. yirmi dört saat ilk şarjınız yirmi dört saat olsun. <laughs> Öyle bir şey yok arkadaşlar. İlk şarjınız da olsa son şarjınız da olsa atacaksınız aküyü o zamana kadar. Aküyü şarja taktınız. Şarj aletiniz yeşil oldu. Şarjınızı çıkartın. Bekletmeyin. Fazla beklerse aküler bozulur. Ee, eğer ki aküleri kullanırken de böyle tam dibine kadar sonuna kadar kullanırsanız aküler gene bozulur. Yani akünüz boş kalmasın. Baktınız azaldı, zorlanmaya başladı. Hemen müsaitseniz şarja takın, dolsun. O şekilde kullanırsanız akülerinizin ömrü daha uzun olur. Akü masrafından da çok fazla e, masraf etmezsiniz yani. Çünkü insanlar genelde bu tarz ürünlerde genelde yani akü masrafı oluyor. Onun haricinde fren balataları falan bunların uzun süre gidiyor.
Yağını falan da eğer ki yağ kaçağı yoksa bunun diferansiyelindeki yağ da e, uzun süre sizi idare eder. Ama tabii ki e, ilk aldığınız zaman size diyorlar ki bunun garantiden dolayı, garantiden çıkmaması için işte belli bir kilometre veya belli bir zaman veriyorlarsa onlara da elinizden geldiğince uymaya çalışın. O şekilde arkadaşlar şimdilik size e, anlatacaklarımız bu kadar. Çok fazla insanları da meşgul etmeye gerek yok. E, yani elektrikli güzel yeni bir moped. Bence çoğu insanın, özellikle şu anda mesela Kadıköy tarafındayız. Buradan Kadıköy'den Pendik'e, Bostancı'ya, Maltepe'ye sahilden gidip gelmek için on numara bir ürün. Sahilde dolaşmak için gene on numara bir ürün. Vergisi yok, sigortası yok. Plakası gerekiyor arkadaşlar, <laughs> onu söyleyeyim. Ee, ehliyette trafik polisi çevirirse isteyebilir ama normalde pek de trafik polisi de bunları çevirmiyor. Çevirirse de yani ehliyetinizde olursa iyi olur. Motor ehliyetiyle de kullanabilirsiniz. Otomobil ehliyetiyle de bunu kullanabilirsiniz. Böyle avantajları da var. Sigortası olmaması, e, vergisinin olmaması da size senede aşağı yukarı bir on beş yirmi bin lira civarı e, cebinizde para kalacak demektir. Evet. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Ee, şimdilik videomuzdan bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.